Minare. Minare bidat denir mi? Vehhabi Seleficilere bakarsan bidat derler. Onlara göre bütün minareler yıkılmalı. Biz idareyi ele aldığımızda, Türkiye'yi haricileştirdiğimizde minarelerin tamamını yıkacağız. DAEŞ'liler böyle söylüyor. Siz dikkat edin de biz sizi yıkmayalım. Dikkat edin, tekme tokat dalmayalım. Aman bizim minarelerimize, türbelerimize uğramayın. Her tarafta peygamberlerin türbelerini patlatmışlar. Biz de girdik Suriye'den içeriye, bunların kafasını patlattık. Cehenneme gönderdik elhamdülillah. Hala göndermeye devam ediyoruz. Kardeşleri P K K P Y D. yüz tane camiyi kapattılar Suriye'de. yüz tane camiyi kapattılar, yüz tane imamdan haber yok. Nereye gitti bu imamlar belli değil. Uçtu. P K K terörist de diyorlar ki burada caminin imamı vardı kapatmadan önce. Nerede bu imam? Uçtu. Allah'a erişti o. Uçtu diyorlar. Teröristler alay ediyorlar Müslümanlarla. yüz tane camiyi kapattılar. Buradaki cahil Müslüman da diyor ki bizim ne işimiz var Suriye'de? Senin zerre kadar utanman yok mu? Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti değil misin sen? Senin Müslüman kardeşin o sınırın içinde, Suriye sınırının içinde camisi vardı. Camisini kapattılar. Senin biraz karakterin yok mu? Senin mahallende gelip bu camiyi kapatsalar feveran etmez misin? Bağırıp çağırmaz mısın? Ben nerede ibadet yapacağım demez misin? Dersin. Kardeşinin mahallesinde gücü olmadığı için terörist konmuş, çökmüş, camiyi kapatmış, imamı asit kuyusuna atmış. Biraz karakterin yok mu? Biraz Allah'tan korkun yok mu? Bu adam için bir şeyler yapmak zorunda değil misin? Hani tek kardeşlik biz? Hani doğudaki bir Müslüman kardeşimin ayağına diken batsa batıdakinin ayağı acımalıydı. Nerede bu hadis-i şerif? Hani iman? Hep lafta, hep boş. Hep boş. Sahabelere benzemek yok. Muhammed Aleyhisselam'a benzemek yok. Tanımak bile istemiyorsun. İşin daha kötüsü tanımak bile istemiyorsun.